Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu her şeyi kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, bu basit gibi gözüken, çok da kolay olmayabilen ama birazcık üzerinde durduk mu hepimizin gerçekleştirebileceği bakış açısını hayatımıza oturttuğumuz andan itibaren hayatımız öyle bir şekilde hafifleyecek ki bu hafiflemeye kendimiz bile inanamayacağız. Hayat bizim için sanki artık şöyle olacak. Bir akarsuda akıntıyla birlikte ufak bir kayığımız var veya kocaman bir teknemiz, hiç önemli değil. Ne motoru çalışıyor, ne yelkeni var. Sadece akıntıyla birlikte ilerliyoruz. İşte hayatı yaşamak da aynen bu şekilde bir deneyime dönüşecek. Eğer bu bakış açısını hayatımızın her alanında uygulayabilirsek. Ama tabii ki bu bakış açısını uygulamamıza engel olan bir takım faktörler var. Bugün o faktörlerden bahsedeceğiz ve bu faktörleri nasıl geride bırakabiliriz? Hangi çok basit uygulamayla bu bakış açısının bizi ne kadar rahatlatabileceğini çok kolay ve hızlı bir şekilde deneyimleyebiliriz. Bundan bahsedeceğim. Ondan sonra uygulayıp uygulamamak, hayatınızda bunu deneyimlemek, deneyimlememek tabii ki size kalmış arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, başımıza gelen her şeyi kabul edebilsek, ona karşı direnç göstermesek aslında hiçbir şekilde bir olumsuz duygu, olumsuz düşünce oluşmayacak. Ve bu sayede olumsuz duygu ve düşünce oluşmadığı için de olumsuz bir enerji ortaya çıkmamış olacak. Ve bu sayede de tabii ki ne olacak, artık hepimizin de bildiği gibi daha olumlu düşünce ve duygular, daha olumlu enerjiler sadece ve sadece aynı enerjinin, aynı duygunun, aynı düşüncenin devamını bize doğru getirecek. Kendimize bu düşünce, duygu ve enerji üçlemesinin devamını çekmiş olacağız. Çekim yasasının temelindeki olay bu. Fakat bizler ne yapıyoruz? Çoğu zaman Olumsuz duygular ve düşünceler içerisinde olduğumuz için olumlu duygu ve düşünceleri kendimize çekmekte zorlanıyoruz. Ve buradaki en basit tanım da şu. O anki yaşadığımız olumsuz düşüncenin ve buna bağlı olarak ortaya çıkan olumsuz duygu ve enerjinin ortaya çıkmasının en kısa, en basit tanımı şu. Yaşanılan ana gösterilen direnç. Yani o anda başımıza ne geliyorsa o deneyime gösterdiğimiz direnç bizde olumsuz bir düşünceye yol açıyor. Bu direnci kim gösteriyor? Biz derken aslında bizim tanımı birazcık geniş. Bana göre gerçek biz dediğimiz kısım, yani benim öyle dediğim kısım, fiziksel bedenin içinde bu dünyaya gelip bu hayat tecrübesini deneyimlemek üzere burada olan ruh. Ama tabii ki bu benim fikrim. Buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama genellikle bizler kendimizi zihnimizle ve bu fiziksel bedenle özdeşleştiriyoruz. Ve çok iyi biliyoruz ki zihnin de fiziksel bedenin de sınırları var. Ve bizler kendimizi bu ikisiyle özdeşleştirdiğimiz zaman kendimize de belirli sınırlar çizmiş oluyoruz. Tabii ki yine bir kısmımız fiziksel olduğu için mutlaka her zaman bir noktada bazı sınırlamalar olacak. Ama bizim aslında sadece bu fiziksel beden ve zihinden ibaret olmadığımızı, aslında daha başka bir boyutumuzun olduğunu da kabul etmek, bilmek, inanmak ya da hangisini tercih edersiniz? Bu bize daha önceden fiziksel beden tarafından çizilmiş sınırları birazcık daha genişletmemize yardımcı oluyor. Zihnimizin başkaları tarafından çizdiği sınırları birazcık daha genişletmemize yardımcı oluyor. Şimdi bizler eğer zihnimizle o anki yaşadığımız tecrübeye direnç gösteriyorsak bu ne demek? Aslında o an yaşanılan olay zihnin bizim için yaşatmak istediği olayla örtüşmüyor demek. Yani o anda karşılaşmak istediğimiz olay o değil. Çünkü zihindeki çizilen plana göre başka bir yoldan gitmemiz gerekiyordu. Ama biz şimdi bu yoldan gidiyoruz ve karşımıza bu olay çıkmamalıydı. Ama dediğim gibi zihnin belirli sınırları var. Zihin sadece bu yoldan istediğimiz yere varabileceğimizi düşünürken aslında içerideki daha büyük boyutumuz, gerçek biz olan kısmımız Aslında çok daha farklı yollar olabileceğini biliyor. Ve eğer biz karşımıza çıkan olaya direnç göstermezsek, onu kabul edersek, onu yaşanılması gereken bir deneyim olarak görürsek, her nasıl gözüküyor olursa olsun insani bakış açımızda, deneyim her ne olursa olsun onu yaşanılması gereken bir şey olarak kabul edersek, o zaman içimizdeki olumsuz düşünce ve duyguyu oluşturmuyoruz. Neden? Ta eski videolardan bir tanesinde şundan bahsetmiştim. İnsanın kendini iyi hissetmesinin ne demek olduğunu duygusal navigasyon sistemi üzerinden anlatmıştım. Bu ne demekti? Duygularımız bizim içimizdeki navigasyon sistemi. Yani duygularımız sayesinde bizler doğru yolda olup olmadığımızı anlayabiliyoruz. Eğer kendimizi iyi hissediyorsak, bu navigasyon sisteminin bizimle iletişimi böyle. Kendimizi iyi hissediyorsak o zaman doğru yoldayız. Yani zihnimizdeki oluşturduğumuz düşünceler, içimizdeki oluşturduğumuz duygular ruhun bakış açısıyla örtüşüyor demek. Ruh ve zihin ve beden aynı fikirde demek. İşte bu üçü aynı fikirde olduğu zaman kendimizi iyi hissediyoruz ve doğru yolda olduğumuzu anlıyoruz. Şimdi eğer biz ruh karşımıza çıkan deneyimi yaşanılması gereken bir deneyim olarak kabul ediyorsa ama biz zihnimizle ve fiziksel bedenimizle bu deneyime karşı direnç gösteriyorsak o zaman kendimizi kötü hissediyoruz. Kendimizi kötü hissediyoruz çünkü ruhun bakış açısıyla zihin ve bedenin bakış açısı artık örtüşmüyor ve bu ikisi arasındaki mesafeden, uzaklıktan dolayı kendimizi kötü hissediyoruz. Yani duygusal navigasyon sistemine göre doğru yolda değiliz. Şunu diyebilirsiniz, hani doğru yoktu, yanlış yoktu diyebilirsiniz. Çok doğru ama şöyle düşünelim, doğru yerine faydalı bir yolda değiliz diyelim. Çünkü çok daha faydalı bir yol var. Çok daha faydalı olan yol neresi? Ruhun bakış açısıyla aynı bakış açısına geldiğimiz nokta. Şimdi o zaman biz ruhun bakış açısına geçtiğimiz zaman karşılaştığımız her şeyi yaşanılması gereken bir deneyim olarak görebiliriz. Ve bunu kontrol etmek için de o karşılaştığımız olayla o an içerisinde içimizdeki düşünce ve duygu ikilisini gözlemleyip bunun sağlamasını yapabiliriz. Eğer o an olumlu düşünce ve duygular içerisindeysek ruhumuzla aynı fikirdeyiz. Eğer olumsuz düşünce ve duygular içerisindeysek o zaman ruhumuzla aynı fikirde değiliz demektir. Şimdi o zaman aslında birazcık düşünürsek bu şu demek oluyor. Demek ki ruhumuz İçerideki o spiritüel, manevi kısım aslında yaşanılan hiçbir şeyi olumsuz olarak görmüyor. Evet, bu aynen bu demek. Peki bir adım daha ileri götürürsek, etrafımızdaki insanları dikkate aldığımız zaman aynı şekilde onlarla yaşadığımız deneyimler de o zaman yaşanılması gereken deneyimler. Çünkü her şeyi kabul ediyoruz. Her şeyi kabul ettiğimiz zaman ruhumuzla aynı bakış açısındayız. Fikirlerimiz örtüşüyor. O zaman bu da şu demek oluyor. Demek ki herkese aynı sevgiyle, anlayışla, hoşgörüyle yaklaşabiliriz. Fiziksel bakış açımızdan görüntü ne olursa olsun, eğer biz bir şekilde o an içerisinde düşünce ve duygularımızı gözlemleyip, kendimizi iyi hissetmediğimizi görüp, gözlemleyip ve bunun ruhumuzla aynı fikirde olmadığımızın göstergesi olduğunu hatırlayabilirsek ve o anki yaşanılan deneyimi karşımızdaki kişi ne yapıyor olursa olsun olması gereken bir şey olarak kabul edebilirsek, işte o zaman kendimizi bütün olumsuz düşünce ve duygulardan sıyırabilmenin, kurtarabilmenin, uzaklaştırabilmenin yolunu açmış oluyoruz. Evet, mantık olarak bu uygulamada bu kadar kolay olmayabilir ama sadece şunu hatırlamamız yeterli. Herhangi bir şekilde olumsuz bir düşünce veya duygu yaşadığınızda lütfen kendinize şunu söyleyin. Sevgili zihnim, şu anda sen bu ana karşı bir direnç gösteriyorsun. Bunu neden yapıyorsun? Çünkü senin planladığın gibi bir şey karşıma çıkmadı. Ama sorun değil. Benim planlarına daha fazla güvendiğim bir kısmım daha var. Ve ben ona inanıyorum. Onun çizdiği planda karşıma çıkan bu olayın yaşanılması gereken bir deneyim olduğunu kabul ediyorum. Senin de çok iyi niyetle planının bozulduğundan dolayı ve benim için en iyisini düşünmene rağmen, benim iyiliğimi istiyor olmana rağmen elinde olmadan bu olumsuz düşünceleri ürettiğini biliyorum. Neden? Çünkü sen alışkanlıkların doğrultusunda davranışlar sergileyen bir mekanizmasın. Ama sen her zaman beni bugüne kadar hayatta tutabilmek için her şeyi yaptın ve seni de olduğun gibi kabul ediyorum. Tıpkı hayatımdaki herkesi ve her şeyi olduğu gibi kabul ettiğim gibi. Yani ben her şeyi kabul ediyorum.
diye bir kendi kendimize konuşma yapsak. Kelimesi kelimesi aynı olmak zorunda değil. Ama yeter ki birkaç kere kendimize şunu gösterelim. O olumsuz düşüncenin oluştuğu anda biz o düşünceyi durdurabilme kapasitesine sahibiz. Yeter ki o konuyla ilgili bir farkındalığımız olsun. Sadece şu cümleyi unutmayalım lütfen. Şu anda zihnim ana karşı bir direnç gösteriyor. Ve ben bu direnci ortadan kaldırıyorum. Çünkü ben direnç göstermemeyi seçiyorum ve her şeyi kabul ediyorum. Ellerinizi böyle yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi benim yaptığım ufak bir uygulama var. Çok kolay, çok basit, hiç zor değil. Şöyle sessiz sakin bir yer buluyorsunuz. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği. Zaten 20 dakika, 20 saniye, 30 saniye falan sürüyor. Çok uzun değil. Kollarımı açıyorum. Avuç içlerim yukarıya bakacak şekilde yanları açıyorum kolları. Kadraja sığmadı, kusura bakmayın. Hadi şöyle dursun. Gözlerimi kapatıp kafamı hafifçe yukarıya kaldırıyorum. Ve kendime şunu tekrar ediyorum. Her şeyi kabul ediyorum. Derin bir nefes. Her şeyi kabul ediyorum. Tam bunu söylerken dirençten bahsettik ya, aslında direnç dediğimiz şey ne? Olumsuz bir enerji. Bu olumsuz enerji, enerji bedenimizde birikiyor ve dışarıdan beslenmemiz gereken yaşam enerjisinin önünü kesmiş oluyor. O direnci ortadan kaldırdığımı hayal ediyorum. Yani bir anda her şeyi kabul ediyorum derken etrafımdaki o direnç duvarının çöktüğünü, ortadan kalktığını hayal ediyorum. Ve onunla birlikte de bütün evrenin enerjisini, azıcık değil, bir kısmı değil, bütün arkadaşlar, bütün iyi enerjileri, merak etmeyin hepimize yetecek kadar var. Bütün o pozitif enerjinin direncin ortadan kalkmasıyla birlikte kafamın tepesinden, kollarımdan, omuzlarımdan, karnımdan, her yerimden içeri girdiğini, benim içimden, bütün hücrelerimden geçtiğini hayal ediyorum. Ve o anda sanki hızlı bir şekilde şarj edilmiş bir cep telefonu gibi oluyorum. Çünkü bu muhteşem bir enerji. Her şeyi kabul ediyorum. Mümkün olduğu kadar sırtımızı dik tutuyoruz. Enerjinin daha da güzel akması için omurganın dik olması çok önemli. Her şeyi kabul ediyorum. Ufak bir tebessüm.
Her şeyi kabul ediyorum ve her söylediğimde vücuduma giren o yaşam enerjisinin birazcık daha arttığını hissedebiliyorum. Bu sayede ne olmuş oluyor arkadaşlar? Çok hızlandırılmış bir meditasyon gibi kendimi pozitif enerji banyosuna alıyorum. Ve o anda var olan bir direnç varsa, enerji bedenimde bir negatif enerji duvarı varsa onu ortadan kaldırmış oluyorum. Bunu istediğiniz kadar sık yapabilirsiniz. Hatta ne kadar sık yaparsanız o kadar iyi. Çünkü kendinize bunu tekrar ettikçe her şeyi kabul ediyorum bakış açısı daha da çok oturmaya başlayacaktır. Çünkü artık hepimiz çok iyi biliyoruz ki zihnimiz, bilinçaltımız tekrarla öğreniyor. Neyi en çok tekrar edersek onu doğru kabul ediyor. Ve lütfen deneyin. Her olumsuz gibi gözüken bir şey yaşadığınızda her şeyi kabul ediyorum deyin. Teşekkür edin. Bu deneyime teşekkür edin. Bu deneyim sayesinde hayatınızda yeni bir şey öğrendiğiniz için teşekkür edin. Her şey bizim bakış açımıza göre şekilleniyor. Nereden bakmayı seçiyorsak o şekilde görüyoruz. Ne şekilde görüyorsak da geleceğimizi o doğrultuda şekillendirmiş oluyoruz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.